Değerli basın mensupları, çok kıymetli hemşehrilerim. Son günlerde basında yer alan gerek kurumum gerek şahsımla alakalı temsil ettiğim Yüce Ardahan halkına da yapılan bir takım asılsız iddialarla ilgili açıklama yapma gereği duydum. Haberlerde yer alan asılsız iddiaları kamuoyuna yayan Diyaddin Kasımoğlu ile ilgili kamuoyunu kurumumuzla ilişkisi kapsamında da bilgilendirmek isterim. Burası neresi? Burası ruhsatlandıramadığımız Ardahan Belediyesi Kesimhanesi, eski adıyla Mezbaha. Bu kurum DAP yani Doğu Anadolu Projesi vardır Erzurum bölge. Ardahan Belediyesi'ne 2017 yılında ihalesini yaparak bir kesimhane %80 DAP %20 belediye destekli vücuda getirmek istenmiştir. Emeği geçen herkese, o günkü yöneticilere de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu bina 2017 yılında ihale edilmiş ve şartnamesinde de 2018 yılında teslim edilmesi gerekiyor. 2017'de ihale edilmiş, 2018'de teslim iş bitirme tarihi 2018. Bugün 2022. Bildiğiniz üzere benim göreve geldiğim tarih 2019'un Mart ayıdır. O günden bugüne söz konusu bu binanın şartnameye uygun olarak tesliminin yapılmaması sebebiyle yüklenici iş ortağı temsilcisi Diyaddin Kasımoğlu'yla çeşitli görüşmeler yapılmıştır. İş ve işlemler kendilerine iletilmiştir. Bu süreçte gerek kurumumuzun iç denetimi, gerekse Sayıştay, hatta Mülkiye Müfettişliği yani İçişleri Bakanlığı binanın zamanında bitirilmediği ve bununla ilgili kanunun, ihale kanunu ve şartnamenin gerektirdiği uygulamaları yapmamız konusunda bizleri defaten uyarmışlardır. İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişliği, Sayın Faruk Demir, Ardahan Belediyesi, kesimhane binası yapım işi ihalesi, yüklenicinin taahhüdünü ihale dokümanı ve sözleşme hükümlerine uygun olarak yerine getirmemesi, Süresinde bitirmemesi diye de bize çeşitli ikazlarda Mülkiye Müfettişliği, İçişleri Bakanlığımız bulunmuştur. Biz bu süreçler içerisinde sürekli bu aleyhimizde kampanya yürüteceğini söyleyen Diyaddin Kasımoğlu'na ve ilgili firmalara da bunları aktarmışız. Ve sonra mecburen, zorunlu olarak kendilerine 8. ayın 17'si 2021 tarihinde hukuk devletiyiz. 812.913 lira 27 kuruş ceza kesilmiştir. Diyaddin Kasımoğlu'nun temsil ettiği ve firmalarına ikisine. Bu binanın kesimhane olarak hizmete açılması için işletme ruhsatını düzenleyecek olan kurum belediye değil, sıhhi kurum olduğu için Ardahan Tarım İl Müdürlüğü'dür. Tarım İl Müdürlüğü'ne defaten yaptığımız başvurularda yapılan imalatın ve binanın kesimhaneye uygun olmadığı, eksiklerinin giderilmesi doğrultusunda ruhsat verileceği Tarım İl Müdürlüğümüzce tutanak altına alınmıştır. 5. ayın 14'ü 2020'den başlamıştır bakınız. Diyor ki Ardahan Belediyesi mezbahane binası tarihinde yapılan incelemede aşağıdaki belirtilen eksiklikler tespit edilmiş olup tutanak altına alınmıştır. Hayvan girişinden tutun en son bu nedir bunların adı? Çengellere kadar burada bir hayvan kesiminin modern ve mezbahane standartlarına uygun yapılmadığı 10-11 tane maddeyle yapılmıştır. Ve diyor ki iş bu tutanak mahallinde imza altına alınmıştır. Biliyorsunuz Ardahan 30 yıldır il, küçük bir ilimizdir ama etkisi çok büyüktür. Bunun üzerine biz İl Tarım Müdürlüğü'ne Ardahan'da başka mezbahane olmadığı için, çünkü bizim çıktığımız kiralık olan mezbahane firması tarafından uzun zaman tadilatta ve Ardahan'daki kasaplarımız ve da kesimhaneye ihtiyacı olan yurttaşlarımız, tacirlerimiz işte komşu illere, Gölede kısmı küçük bir kesimhanemiz vardı oralara. Biz de Tarım İl Müdürlüğümüze tekrar başvurarak bize hiç olmazsa geçici olarak izin vermeleri noktasında bulunan kesime şartlı onay verilmesi için gerekli incelemeler yaparak tarafımıza bildirilmesini. Yani dedik ki hiç olmazsa şartlı bir onay verin.
Ben detaylara, eksiklerin detaylarına girmeyeceğim çünkü bunu bizden iyi Tarım İl Müdürlüğü biliyor. Diyor ki yani 50 yılda kalsa bu imalat böyle olduğu müddetçe siz buraya Tarım İl Müdürlüğü'nün bize vermiş olduğu yanıtlarda buraya asla eksikler nedeniyle uygun bulunmamıştır. Burada şahıslar isimleri var, bunlar tutanaklar. Şimdi biz bu binamıza ruhsat alamıyoruz. Ardahan'ın tek kesimhanesi, bir tane de özel sektörün var, o da yeni açıldı. Böyle hal böyleyken, bunları artık okumayacağım. Hal böyleyken bu yüklenici firma Diyaddin Kasımoğlu defaten kurumumuza gelip tehditler, şantajlar savurduğu zaten savcılıkta ve kamera kayıtlarında vardır. Gerekli işlemleri başlattık. Adı geçen kişi hukuka aykırı olarak benim duyum ve arkadaşlarımın bana ilettiğinden sonra makam odama da gelmiştir. Bu taleplerini bana da iletmiştir. Gerekli cezanın iptali için tehdit ve hakaretlerde bulunmuştur. Talepleri karşılanmayınca ben bunun intikamını alırım. Basın yoluyla hakkınızda karalama kampanyasını başlatıyorum diyerek tehdit ve şantajlarını makamımda dahi sürdürmüştür. Kurduğu cümlelerden en acısı, sen zaten CHP'li belediye başkanısın, kendini nasıl kurtaracaksın gör. Ben Diyarbakırlıyım. Biz hakim, savcı, avukat herkes bizim elimizde. Biz Diyarbakır'da para verip de kaybettiğimiz hiçbir dava olmamıştır diye yüzüme karşı söylemiştir. Hem de personelimizin de odasında söylemiştir. Şahsın kendisine yönelik hiçbir baskı ve kötü muamelemiz olmamasına rağmen, bilakis kendisinin saldırılarına maruz kalmamıza rağmen lehimde koruma kararı çıkartılmış. Aslında bu koruma kararının personelimiz, kurumumuz ve şahsıma yönelik çıkartılması gerekiyordu. Basında yer alan şimdi buraya dokunmadan belediyemizle muhataplığı bu binadır ve ruhsatlandırılamayarak imal ettiği bu binadır. Buradan affını, cezasının affını isteyerek bize başka bir yerden saldırıya geçmiştir. Diğer hususta belediyemizin önceden itfaiye garajı olarak bilinen yerde bir hangar binası inşa edilmiştir. Belediyemizin kendi olanaklarıyla, yani herhangi bir ihaleye çıkılıp yapılan hangar binası değildir. Şöyle bir bina vücuda getirdik.
Şöyle bir bina. Daha sonra o arada da Plan Proje Müdürlüğümüz Serhat Kalkınma Ajansı'na bir proje geliştirdi. Ardahan'da taş, ahşap, demir atölyesi eğitim ve üretimi diye. Burada Serhat Kalkınma Ajansı binanın yeniden yapılmasına destek vermiyor. Mevcut bir bina gösterin, biz orayı taş, ahşap, demir atölyesine dönüştürecek kadar size tadilat parası ve teknik cihaz veriyoruz. Biz de elimizde bulunan bu hangarımızı taş, ahşap, demir atölyesine dönüştürmek üzere Serka'ya teklif ettik. Serka bu projemizi kabul etti ve Ardahan'ımıza bu hangar gibi binadan şöyle bir taş, ahşap, demir atölyesine bizi kavuşturdu. Birkaç tane yerine yine araç park ediyoruz ama burası itfaiye binası değil ayrıca. Biz o binayı şu anda demir atölyesi, ahşap atölyesi olarak kullanıyoruz. Yardımla, bağışla kendileri yaptı ama binayı yapmak için 2 defa ihaleye çıktı demek kadar cahilce bir iftira olamaz. Hukuk karşısında orada ihale yapılıp yapılmadığını kanıtlamak zorundadır. Türkiye'ye, adaletimize, hukukumuza güveniyoruz. Bizim hiçbir açığımız, karnımızın ağrısı yoktur. Kendi olanaklarımızla yapmış olduğumuz hangarımızı Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız destekle taş, ahşap, demir atölyesine dönüştürmenin dışında hiçbir uygulama yoktur. Yaptığımız her iş ve icraat önce belediyemiz encümeni tarafından, meclis üyeleri tarafından inceleme komisyonu altındadır. Daha sonra mülkiye müfettişleri ve de Sayıştay denetimindedir. Çok şükür Allah'a kayıtlarımıza geçecek şekilde Ardahan'ımıza çeşitli hibeler, bağışlar almaya devam ediyoruz. Hepsi kayıtlarımızda mevcuttur. Bu açıklamayı Ardahan kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna ve böyle cüretkar, mesnetsiz iftiralar atan kişilere ders olması açısından yapma gereği hissettim. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ardahanlı hemşehrilerim müsterih olsunlar. Ardahan emin ellerde, hak ettiği yere gelecek. Gelinceye kadar da Ardahan'ın kör kuruşunu 3,5 senedir kimseye yedirtmedim, yemedim.
Buna tavassut edenlerin de alnını karışlarım. Ardahan'da şantajla, tehditle, kabadayılıkla kimse Ardahan Belediyesi'nden bir kuruş alamaz. Sizden öncekiler de almaya çalıştılar. Şimdi burayı terk etti gittiler. Sizin de gitme zamanınız diğer arkadaşlarınız gibi yakındır. Ardahan'ın kendi müteahhiti de vardır, kendi iş insanı da vardır. Kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Burası kimsenin burayı dolandırıp gideceği yer değildir. Burada iş almışsanız yapacaksınız. 2017'de almışsınız. 2018'de teslim edeceksiniz. 2022 biz açamıyoruz. Çünkü neden? Bırakın 11 tane maddeyi, şunda büyükbaş bir hayvan asıldığı zaman 4 metre geliyor uzunluğu. Bunun nerede olması lazım? Bakın o tavanda. Niye bu tavan yüksek yapılmış? Burayların orada olması lazım. Biz hayvanları dörde böldüğümüz halde yine burada yere sürülüyor. Çünkü büyükbaş bir hayvanın boyu benden uzun. Onun için burada personelimiz de yürürken bile bak kafası burada kesim çocuklar ne yaptılar? Kesimhanenin bir kısmı şu anda iptal. Burayları topladılar çünkü gözüne gelir. Uzun boylu çocuğun gözüne gelir. Onun için böyle eksik imalat yapıp Ardahan Belediyesi'nin devletin parasını kimseye yar etmeyiz. Bütün hemşerilerime söylüyorum. Sizler de lütfen bizi denetim altında tutun. Bu gibi iftiralara prim vermeyin, merak etmeyin. Canımın pahasına da olsa bu gibi şantajlara dün de boyun eğmedim, bugün de eğmeyeceğim, yarın da eğmem. Hiç merak etmeyin. İhale almışsanız gereğini yapılacak. Bize şantaj falan sökmez. Teşekkür ediyorum, sağ olun.